Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için üzerimde görmüş olduğunuz kazağın tarifini vereceğim. İlk defa böyle bir kazak ördüm. Yani benim ilk deneyimimde. Biraz beni zorladı. Bir süredir de bu yüzden video atamadım zaten. Yani bununla ilgilendim. Bayağı üzerinde uğraştım falan. İpte biraz sıkıntı yaşadım. O yüzden biraz videom gecikti ama ortaya güzel bir şey çıktığını düşünüyorum. Yani ilk denememe göre bence oldukça başarılı sonuçlandı. Şimdi dilerseniz biraz yakından bakalım. Daha sonra da yapım aşamasına geçebiliriz. Arkadaşlar önce malzemelerimi göstermek istiyorum. Kartopu'nun böyle bir markasını kullanacağım. Ebruli bir ip. Şurada kodu varsa şöyle göstereyim sizlere de. Almak isteyen olursa. Çok güzel rengi çıkıyor. Örmesi de bir o kadar keyifli. İlk başta lastik kısmını, koldaki şu lastik kısmını yapacağım ben. 4 numara bir şiş kullanacağım. Daha sonra üst kısmını biraz daha böyle balon kol istediğim için şöyle 6 numara bir şiş kullanacağım. Ben şurada kolun bir tanesini örmüştüm. Onu sizlere şöyle göstereyim. Bu şekilde hemen hemen şöyle baktığımızda 4 parmak kalınlığında, 4-5 parmak kalınlığında bir lastik ördüm kol kısmının. Böyle tam bilek kısmında şu şekilde duracak. Daha sonrasını genişleterek böyle balon kol görünümünü vermek istedim. İpin rengi bu şekilde çıkıyor. Gerçekten çok tatlı. Örerken içiniz açılıyor. Dilerseniz şimdi yapımına geçebiliriz.
Kolun lastik kısmından başlıyoruz, söylemiştim. 30 tane ilmek atacağım. Şöyle yapıyorum. 4 numarayla başlıyorum ilk önce. Toplamda 30 ilmeğimiz olacak. 30 tane ilmeğimi tamamladım. Şurada ilmeklerimin gevşememesi için bir tane düğümümü atıyorum. Ve artık örmeye geçiyoruz arkadaşlar. Örerken yapmamız gereken şey bir düz bir ters örmek. Lastik kısmını oluşturabilmemiz için. Düzle başlıyorum. Daha sonra ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde arkadaşlar. Bir düz bir ters olacak şekilde sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Bir düz ve bir ters olarak bir sırayı tamamladım. Şimdi şurada göstermek istiyorum sizlere. Daha açıklayıcı olması için. Şimdi şu sıradayız arkadaşlar. Burayı yaptım bir sıra. Yukarıya doğru örmem gerekiyor. Toplamda ben 20 sıra örmüşüm. Ama siz bunu ölçerek de hesaplayabilirsiniz. Şu kısmı ölçtüğümde 9 santim çıktı. Tabii siz bu lastik kısmının daha ince veya daha kalın olmasını istiyorsanız sıra sayısını arttırabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum.
Dediğim gibi ben şimdi 20 sıra örmeye devam edeceğim. Daha sonra şu arttırma kısmını göstereceğim sizlere. Arkadaşlar 20 sıramı tamamladım bu şekilde. Lastik kısmını yaparken düzlerin üstüne düz, ters kısımların üstüne ters örerek lastik şeklini oluşturmuş oluyoruz. Ölçtüğümüzde de dediğim gibi 9 santim olacak. Artık arttırma kısmına geliyorum. Başta 30 ilmek yapmıştım. 30 ilmekle başlamıştım. Şimdi bütün ilmekleri arttıracağım ve toplamda 60 tane ilmeğimiz olmuş olacak. Arttırma işlemini nasıl yapıyorum? Hemen onu da göstereyim. Şimdi önce birinci sıramızda düz örmüşüz. Bunu yaparken alttaki ipimizi bu şekilde üste çıkartıyorum, takıyorum ve ikisini düz bir şekilde örüyorum. Şöyle göstereyim. Birincisini ördüm. İkincisini de ördüm. Şimdi terste de şu görmüş olduğunuz çizgi gibi duran kısmı alıp ipimin üstüne çıkartıyorum. Artık bu sırayı komple düz örüyoruz arkadaşlar. Çizgi gibi duran kısmı yukarıya aldım ve düz bir şekilde örerek çıkartıyorum. Ve normal ters olan ilmeğimi de düz örüyorum. Dediğim gibi bu sırada komple hepsini düz öreceğiz. Tekrar yine düz olana geldim. Bunda da şöyle ilmeğimi tutup şişimin üzerine çıkartıyorum ve düz bir şekilde örüyorum. Tekrar tersteyim. Bakın şuradaki çizgi gibi olan ilmeği alıyorum. İpimi daha doğrusu. Şişimin üzerine koyup örüyorum. Bu sıra komple düz olacak arkadaşlar. Bu şekilde bütün ilmeklerimi arttırarak sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Bu şekilde bir sıra arttırmamı yapmış oldum arkadaşlar. Toplamda 60 tane ilmeğim oldu. Artık bu sırada tersini öreceğim. Bu taraf örgümüzün düz kısmı oldu. Arkası da tersi olmuş oldu. Şimdi burada artık şişlerimi değiştireceğim. 6 numaraya geçeceğim. Bunu da örerek yapıyorum tabii ki. Tersinden örüyoruz. İnce şiş buradaki. Burada kalın şiş var. O yüzden örerken sizi biraz zorlayabilir. Ama diğer sırada gayet rahat öreceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde tersinden örmeye başlıyorum. Artık 6 numara şişimize geçmiş olduk. Dediğim gibi artık düz sıram burası, ters sıram burası. Zaten örgüden de belli olacak artık. Bu şekilde yakından da göstereyim sizlere. Bakın burası düz kısmı.
Burası da ters kısmı. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Artık şu kısmımızı bitirdik. Buradan yukarısını öreceğiz. Hiçbir şekilde eksiltme ve arttırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Toplamda ben cetvelle ölçtüm. Düz bir şekilde örüyoruz. Toplamda 39,5 santim yapmışım ben. Ama siz bunu 40'a tamamlayabilirsiniz. 40 santim burayı böyle örüyoruz düz bir şekilde. Hiçbir şekilde eksiltme ve arttırma yapmıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kollarımın ikisini de tamamlamış oldum bu şekilde. Şöyle açtığımızda da bu şekilde görünüyor. Toplamda 49 santim ördük ikisini ve sonunda normal bir şekilde kestim. Oraları göstermedim ama kesmeyi biliyorsunuzdur veya bilmeyenler için de ön kısmını ördüğümüzde orada gösteriyor olurum. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi sıra ön kısmını örmeye geçebiliriz. Ön kısmına geçmeden önce şu şekilde arka kısmını ben ördüm videonun uzamaması için. Çünkü ön ve arka kısmı aynı şekilde olacak, hiçbir farkı yok. O yüzden şöyle göstermek istiyorum görünüşünün nasıl olacağını bilmeniz için. İlk başta 60 ilmekle başladım. Burada şöyle göstereyim, 4 parmak kadar falan bir lastik ördüm. Daha sonra ilmeklerimin yarısı kadar çoğalttım bu sefer arkadaşlar. 60'tan 90'a çıkarttım. Yani bunu yaparken bir tane örüyorsunuz, bir tane arttırıyorsunuz. Bir örüp bir arttırıyorsunuz. Bunu yaparken de düz olanları arttırdım, tersleri ördüm arkadaşlar. Ve daha sonra 90 tane ilmeğimiz olmuş oldu. Bu şekilde ördüm. Bu üst kısmı, yani boyun kısmına gelecek yere şu şekilde ufak bir oyuntu verdim. Çünkü bu kısmında bisiklet yaka şeklinde yukarı doğru biraz lastik yapmayı düşünüyorum. O yerlere geldiğinde zaten ben sizlere gösteriyor olurum. Şimdi dilerseniz ön kısmını yapmaya geçebiliriz. İpimin yine mor kısmıyla başlıyorum. Hepsinin aynı olması için. Siz tek renk bir ip seçerseniz böyle bir uğraşınız olmayacak tabii ki. Ama böyle farklı renklerde ipler seçtiğinizde uç kısımlarının aynı renklere denk gelmesine özen gösterin. Bence öyle daha orantılı duracaktır. Yine 4 milim, şöyle göstereyim. 4 milim şişlerimle başlıyorum. 60 tane ilmek atıyoruz önce.
60 tane zincirimizi çektik arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şimdi şu kısmını yapıyoruz. Toplamda ben 17 sıra örmüşüm. 16 sıra örüp 17. sırada arttırma işlemimizi yapıyoruz. Bunu yaparken de bir sıra düz, bir sıra ters örerek lastik kısmını oluşturmamız gerekiyor. Tekrar gösteriyorum. Düzle başlıyorum. Bu şekilde bütün sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bir sıra düz, bir sıra ters. Dediğim gibi 16 sıra aynı şekilde devam ediyoruz. Bu sırayı ördük. Diğer sıraya döndüğümüzde yine devam ediyoruz aynı şekilde. Düzlerin üstüne düz, terslerin üstüne ters gelecek şekilde karıştırmayalım. Yoksa bu şekilde hepsi düzenli bir şekilde durmaz. Devam ediyorum. 16. sırada tekrar görüşelim. Evet, bu şekilde mor kısmımla 16 sıra bir düz bir ters şeklinde örmüş oldum. Şimdi arttırma işlemini göstereceğim sizlere. Dediğim gibi kolları yaparken hepsini arttırmıştım. Burada öyle yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sadece düz ördüklerimi arttırıyorum. Ve bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Bakın tersteyken onu da düz örüyoruz. Artık örgümüzün yönü belli olması lazım çünkü. Arttırma işlemini gösteriyorum. Bir alt sırada ördüğümüz ipin sağ kenarını tutup bu şekilde şişimin üzerine geçiriyorum. Ve daha sonra düz bir şekilde bunları ikisini örüyorum tek tek.
Terse geldim. Onu sadece örüp geçiyorum düz bir şekilde. Tekrar düzdeyim. Yine onu bu şekilde tutup bir üste geçiriyorum. Örüyorum. Şunu şöyle arkasından çekeyim ki siz de daha rahat görün. Tersteyim. Düz örüyorum bir tane. Düzde alt sıradaki ilmeği şişime takıyorum ve düz bir şekilde ikisini örüyorum. Ve yine tersteyim. Onu da düz örüyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Diğer sıramıza geçtiğimizde artık örgümüzün bu tarafı düz, diğer tarafı ters olmuş olacak ve 6 numara şişimize geçmemiz gerekiyor. Ben bunu sıra sonuna kadar tamamlayıp hemen geliyorum. Şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar size. Arttırma işlemini yaparken mesela buradan şu şekilde arttırma yapanlar da oluyor. Direkt böyle buraya bir ilmek atarak. Ben bunu doğru bulmuyorum. Çünkü bu şekilde yaptığımızda aralarda delikler oluşuyor ve hoş durmuyor. Bu gösterdiğim şekilde yaparsanız arttırdığınız yerler hiçbir şekilde belli olmaz. Şöyle de göstereyim hatta. Bakın hiçbir şekilde belli olmuyor ve hiç açıklıkta olmuyor. Sıra sonuna kadar geldim. Bütün arttırmam gereken, yani düz sıralarda arttırma işlemimi yaptım. Tersleri düz bir şekilde ördüm. Artık örgümün düzü ve tersi belli. Bu yönü düz olacak. Burası da tersi. Ve şimdi şöyle göstereyim. 6 numara şişime geçiyorum. Ve bundan sonra diğerleri gibi düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Ters kısımda kaldığım için tersten örüyorum. Bu sıranız biraz sizi zorlayabilir çünkü şişimiz bir taraf ince bir taraf kalın olduğu için. Ama diğer şişe geçtiğimizde her şey daha rahat olacak.
Bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar sıra sonuna kadar. Artık 6 numara şişime tamamen ben geçirdim örgümü. Bu başta biraz yanlışlık yapmışım. Yani rengi kaçırmışım daha doğrusu. Maviye geçmem gerekiyordu. Onu hemen düzelttim. Şimdi düz bir şekilde öreceğiz. Toplamda 45 santim olana kadar şöyle tekrar göstereyim şurada da. Böyle düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Hiç eksiltme arttırma yapmıyoruz. Toplamda bu boyu 45 santim olsun. Daha sonra şu ensedeki oyuntu kısmını yapmamız için nasıl yapacağımızı göstereceğim daha doğrusu. Bu arkada bu kısmı çok fazla oymadım ama önde, yani ön kısmın olduğunu anlayabilmemiz için bu yaka kısmını birazcık daha fazla oymayı düşünüyorum. O yüzden 45 santim bir örelim. Daha sonra tekrar geleceğim ben.